Acil müdahale ve dalış eğitim botları, Türkiye'nin çevre denizlerinde ve kıyı sularında doksan metre derinliğe kadar her alanda her tür acil müdahale kapasitesine sahip. Ayrıca acil müdahale ve dalış eğitim botları meydana gelebilecek kazalarda kurtarma dalgıçlığı ve acil müdahale operasyonlarını destekleyebilecek. Yerli ve milli tasarım olan botların şaft ve pervane sistemi, sabit basınç odası ve dalış panelleri, akustik izleme ve yakalama sistemi, solunum hava kompresörleri ve gemi bilgi dağıtım sistemi gibi kritik parçalarının tamamı yüzde yüz yerlilik oranıyla yapıldı. yüzde yetmiş yerlilik oranına sahip acil müdahale ve dalış eğitim botları otuz altı metre boyunda ve sekiz metre genişliğinde. Deplasmanı iki yüz altmış ton ve azami sürati on altı artı knot.